Nükleer enerji sınırlı doğal kaynakları sınırsız enerji kaynaklarına çevirir. Ama işler yanlış giderse sonuçları felaket olur. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde dünyanın en korkunç nükleer kazası Ukrayna Çernobil'de meydana geldi.
Я впервые в жизни ощутил, что означает фраза «волосы встают дыбом».
Hayatımda ilk defa dehşete düşmek deyiminin ne anlama geldiğini anladım.
Çernobil'in dördüncü reaktörü patladığında sekiz tonluk yakıt sızıntısı oldu. Sızıntı, plütonyum ve yüksek radyoaktif maddeler içeriyordu. Nükleer atık bulutu Ukrayna, Belarus ve Rusya'nın üzerine yayıldı. Bulut İskandinavya ve Batı Avrupa'ya kadar ulaştı. elli bin nüfuslu Pripyat şehri tamamen boşaltıldı.
У нас тут такий виноград дикий, гарний посадили, і оце аж до третього нашого поверху все було забито виноградом.
Burada çok güzel üzüm bağları vardı. Asmalar üçüncü kattaki evimize kadar yükselirdi. Her yer asmayla kaplıydı. Çok güzeldi.
Так гарно.
Olayın hemen ardından otuz kişi hayatını kaybetti ve sonrasında da binlerce kişi sağlık sorunları yaşadı.
Мы же припятчане, мы же находились в самом эпицентре.
Biz Pripyatlıyız. Olayın merkezindeydik.
Припять от, от станции километр всего.
Pripyat enerji santralinden yalnızca bir kilometre uzaklıkta.
bin dokuz yüz seksenlerin ortasında Haşmetli Sovyetler Birliği sorun yaşıyordu. Çernobil, günleri sayılı olan bu rejimin acımasızlığını ve yetersizliğini gözler önüne serdi.
А это само здание станции. Как видите, огромных разрушений, о которых не умолкая твердят средства массовой информации Запада, нет. Поврежден только блок. Все производственные постройки, соседние здания, опоры электропередач целы.
Bunun aslında enerji kesintisi tatbikatı gibi rutin bir güvenlik testi olması gerekiyordu. Santral müdürü geçmişte bu testlerin güvenli bir şekilde yapıldığını söyledi.
Это было проводилось согласно требованиям всех инструкций.
Bütün talimatlara uygun şekilde yapılmıştı.
Поэтому это не эксперимент.
Bu bir deney değildi.
Я так считаю.
Ben buna inanıyorum. Bu testin aynısını bir yıl öncesinde üçüncü reaktörde yapmıştık.
Потому что мы такую же работу проводили год предыдущий на третьем блоке.
Ama yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı akşamı Çernobil'deki dört numaralı reaktörden sorumlu kişilerin ciddi bir sorunu vardı. Reaktör çekirdeğindeki su seviyesi tehlikeli bir şekilde düşmüştü. R B M K tasarımı Sovyetler Birliği tarafından seçilmişti ve bu da ölümcüldü.
Есть Eğer reaktörün içinde su olmazsa, içi su dolu olması gereken borular boş kalırsa, reaktör patlayıncaya kadar ısınacaktır.
Если реактор оставим без воды, то есть те трубы, в которые должна быть вода, окажутся пустыми, он разгоняется вплоть до взрыва.
Oleksandra Hrabovski, enerji santralinde metal laboratuvarında çalışıyordu. O ve bir meslektaşı, reaktör santralinin arka tarafındaki kanallardan birinde balığa gitmeye karar verdiğinde mesaisi yeni bitmişti.
Мы шли по работе и решили порыбачить.
İşten çıkıp balığa gitmeye karar vermiştik.
Там паук у нас был. И вот это во время паука был заброса.
Ağlarımız yanımızdaydı. Tam ağı yaydığımızda patlama gerçekleşti.
И был взрыв. То есть видно было, турбинный зал рядышком был.
Türbin koridoru yakınımızdaydı ve oranın da alev aldığını gördük.
Видно было, как там пожар. А потом, когда увидели, что из-под
Boruların altından fışkıran alevleri ve kıvılcımları görebiliyorduk.
трубы ну, пламя, искры, потом грохот, и полетели такие хорошие куски бетона,
Çok gürültülüydü ve devasa beton parçalarının havada uçtuğunu görüyorduk.
то было страшновато.
Çok korkutucuydu. Hemen oradan kaçtık.
Çernobil Enerji Santrali'ndeki itfaiyeciler yangına gönderildi. Gece boyunca yangını söndürmeye çalışanlardan birçoğu sonradan radyasyon zehirlenmesinden hayatını kaybetti. Şu anda bir rahip olan Vladimir Prishpa, o geceki itfaiyecilerden biriydi.
Їхали ще, знаєте, так, молоді були, їхали, сумнівалися, а приїдемо, зараз вернуть нас назад.
Çok gençtik ve ne kadar ciddi bir şey olduğunu bilmiyorduk. Oraya gittiğimizde bizi geri göndereceklerini düşünüyorduk ama öyle olmadı.
Ну, цього не произошло. Ми приїхали, да, був роз, розрушений четвертий енергоблок, графіт валявся по коло четвертого енергоблока.
Oraya gittik ve dördüncü reaktör bloğunun yok olduğunu gördük. Dördüncü bloğun etrafında saf yumuşak grafit vardı.
Hrabovski'nin ilk izlenimi birinin sigara içerek güvenlik kurallarını bozduğu yönünde olmuş. Ama meslektaşı radyasyon seviyesini kontrol ettiğinde ikisi de çok ciddi bir sorun olduğunu fark etmiş.
Было такое ощущение, как наркоманы шли через дорогу. Вот я знаю, что рельсы лежат.
Kendimi garip hissediyordum. Sanki sarhoşmuşum gibiydi.
Я иду, переступаю через них, высоко ногу поднимаю, а такое ощущение, что идешь по фотографии.
Yürüdüğüm yolda raylar olduğunu biliyordum. Bacağımı kaldırdığımda garip hissediyordum.
Приехал домой, сказал жене это.
Sanki fotoğrafın içindeymişim gibiydi.
Она меня домой в квартиру не пустила. Заставила полностью переодеться.
Eve gittiğimde eşime olanları anlattım.
Помогла одеться в коридорчике.
Eve girmeme izin vermedi.
Все эту одежду забрала и меня сразу в ванну.
Kıyafetlerimi koridorda çıkarttırdı ve hepsini çöpe attı.
Холодный горячий душ, тут душ шарку.
Sonra beni hemen banyoya soktu. Önce soğuk, sonra sıcak suyla beni iyice yıkadı.
Помыться хорошо. Утром у меня нашли судороги, тошнота. Меня скорая забрала.
Sabah titremeye ve kusmaya başladım. Bir ambulans gelip beni götürdü.
Patlamanın ardından reaktör çekirdeğinden yüksek radyoaktif grafit ortaya çıktı. İtfaiyeciler tehlikenin farkında değillerdi.
Подали воду по сухотрубах.
Yangın musluklarının ve hortumların takılı olduğu su borularının yanında duruyorduk.
І вже як дали отбой нам, то ми, ну так, відійшли трошки від того місця, де ми були, гріли руки над рахвітом, брали рахвіт у руки, нам ніхто не сказав, що, що це таке і до чого буде.
Yangını söndürme emri aldığımızda yerimizi değiştirdik. Ellerimizi grafitlerle ısıtıyorduk. Onları elimizde tutuyorduk. Kimse bize bunun sonuçlarından söz etmedi.
І вже як мені десь в сім часов ранку стало погано,
Sabah yedi sularında kendimi kötü hissetmeye başladım ve bir ambulans gelip beni Pripyat'taki kliniğe götürdü.
Santral müdürü Viktor Buruhayanov, telefonla bir sorun olduğu haberini aldığı sırada evinde yatağındaydı. Giyinip santrale doğru yola çıktı.
Проезжая вдоль станции, к входу на территорию станции, я видел, что верхнее строение реакторного отделения четвертого блока отсутствует.
Yoldayken dört numaralı blokta reaktör binasının üst kısmının olmadığını fark ettim. O zaman çok ciddi bir sorun olduğunu anladım.
Я сразу понял, что произошло что-то очень серьезное.
Yüksek mühendis Alexi Burayas, ertesi sabah erkenden santrale geldiğinde o da tehlikeyi hemen fark etmiş.
Если около семидесяти метров высота его была до взрыва, то после того был провал.
Patlamadan önce reaktör binasının boyu yetmiş metre uzunluğundaydı. Sonrasında yarısı yok olmuştu.
Мне показалось, что это братская могила.
Bana bir toplu mezar gibi göründü.
Появилось недоумение, зачем меня и остальных туда везут, что еще можно делать.
Tamamen sersemlemiştim.
İlk olarak santralin yetkilileri su ekleyerek reaktörü soğuk tutmayı denemeye karar verdiler.
Прежде всего, мы прекрасно знали, что надо подать воду в реактор, потому что реактор не может, нельзя оставить без воды.
Reaktöre su eklememiz gerektiğini biliyorduk. Çünkü reaktör asla susuz bırakılmamalıdır.
Вот до конца смены, то есть до шестнадцати часов я этим занимался.
Ben de vardiyam bitene kadar, yani saat dörde kadar bunu yaptım.
Пытался подавать воду в реактор.
Reaktöre su eklemeye çalıştım.
Мы еще не знали, что случилось с реактором.
Hala reaktöre ne olduğunu tam olarak bilmiyorduk.
Olayın nedenini anlamak için işçiler kaza bölgesine gönderildi. Santral ilk yapıldığından beri buranın resmi fotoğrafçısı olan Anatoly Raskazov'a helikoptere binerek reaktörün fotoğraflarını çekmesi emredildi.
Это было уже в, в третьем часу дня. Это двадцать шестого числа.
Saat öğleden sonra iki olmuştu. Enerji santralinin üzerine uçtuk.
И вот полетели мы к станции.
Ama havada her şey uçuşuyordu.
На подлете оттуда ж поднимается все, вылетает изнутри, э, летает все такое, через иллюминаторы ничего не видать, съемку нельзя сделать.
Camlardan bir şey görmek mümkün değildi. Fotoğraf çekemiyordum. Camı açmam gerekiyor. Eğer camı açmazsak fotoğraf çekemem dedim. Askerler karşı çıktı. Camı açarsan bu bizim için tehlikeli olur.
Это я говорю, надо открыть, что ж, я ж не могу через стекло, это ничего ж не получится.
Sakın açma dediler. Atom Enerjisi Ajansı yetkilileri de o zaman buraya neden geldik?
Вот.
Gözlem yapıp fotoğraf çekmemiz gerekiyor.
Эти военные запротестовали, мол, это нельзя, загадит вертолет внутри, это что тогда делать?
Camları açın dediler. Camlar açıldı ve bir asker beni düşmemem için bacaklarımdan tutarken sarkıp fotoğraf çektim.
Это, в общем, а эти гражданские из Союза там говорят, а для чего мы, говорит, летим?
Toplam on iki fotoğraf çektim.
В общем, двенадцать кадров я заснял.
Raskazov sonrasında daha çok fotoğraf çekmesi için reaktöre çağrılmış. K G B negatifleriyle birlikte her fotoğraftan dört kopya talep etmiş. Raskazov gece on bire kadar çalışmış ama yalnızca sekiz fotoğrafı basabilmiş. Gerisi radyasyon yüzünden bozulmuş. Sonunda eve gitmesine izin verilmiş.
Я э, Сухость такая была, красный весь это был.
Çoktan hastalanmıştım.
Вот.
Kurumuş gibi hissediyordum. Her yerim kızarmıştı.
Приехал домой, жена как глянула на меня, я еле живой.
Eve gittim.
Я говорю, ну ладно, наверное, будут нас эвакуировать.
Karım bana baktı. Neredeyse ölü gibiydim. Bizi tahliye edebileceklerini söyledim ama o anda tahliye hakkında henüz bir şey söylenmemişti.
А об эвакуации даже слова не было. Это уже вот когда съемки они посмотрели, и ночью уже принято было решение, что нужно людей эвакуировать из Припяти.
İnsanları Pripyat'tan tahliye etme kararını fotoğraflara baktıktan sonra verdiler.
А так хотели это все за...
Her şeyi sır olarak saklamak istiyorlardı.
Fotoğraflar herkesin en büyük korkusunu teyit ediyordu. Bunlar reaktörün patladığının su götürmez kanıtıydı. Bu da Pripyat şehri ve özellikle santralin iki kilometre çapındaki alanın insanlar için tehlikeli olduğu ve tahliye edilmesi gerektiği anlamına geliyordu. Pripyat'ın yaklaşık elli bin olan nüfusu birkaç saat içinde tahliye edildi. Enerji santralinden yaklaşık iki kilometre uzaklıktaki Pripyat, Çernobil çalışanlarının yaşadığı şehirdi. İnsanlar gitmiş olabilir ama hatıraları burada.
Ось мій будинок.
Tam karşıdaki benim evim.
Прямо. Це п'ятиэтажка.
Beş katlı olan. Altıncı giriş, üçüncü kat.
Шостий під'їзд.
Bu tarafa bakan bir pencere ve balkonumuz var.
Третій поверх. У нас, да, у нас і вікна сюди виходять, і балкон виходить.
Evin tadilatına yeni başlamıştık ve babamla balkonun yarısını boyayabilmiştik.
Ми якраз ремонт тоді затівали. І папа успів покрасити тільки половину балкона.
Duvarın yarısı başka renk, yarısı başka.
Пів стіни одного кольору, а пів стіни другого <laughs> залишилося.
Santralin eski çalışanlarından biri olan Larisa Kapşuk, burada büyümüş ve sevgi dolu anıları var.
Табличка залишилася.
Tabelalar hala burada.
Це наша квартира.
Burası bizim dairemiz.
О, облазить все.
Her şey dökülmeye başlamış.
Це моя квартира.
Burası benim evimdi. Bu ev için ne diyebilirim?
Моєго дитинства, моєї юності.
Burası çocukluğumun ve gençliğimin geçtiği yer.
Це саме лучше місце.
En sevdiğim yer.
Скільки я тут і плакала, і нерозділена любов, і, і все, і неприємності, і удачі, і радість, і сльози, повно всього було.
Burada karşılıksız aşk yüzünden kaç kere ağladım. İyi zamanlar ve kötü zamanlar, neşe ve gözyaşı. Burada çok anı var ama geriye kalan şey bu.
І оце все тепер, що осталося від всього цього. А нам по радіо сообщили, щоб е, позакривати вікна, ну, і якимось білим полотном, чи там простинями, чи чим позакривати.
Bize radyodan pencereleri ve kapıları kapatmamızı ve üzerine beyaz kumaş ya da çarşaf koymamızı söylemişlerdi.
От, не відкривати нічого і чекати далі указання, що при, приїдуть автобуси і будуть погружати нас в автобуси.
Sonraki emre kadar hiçbir yeri açmamamızı da söylemişlerdi.
До кожного дому отдельний автобус під'їжджає.
Otobüslerin bizi almaya geleceği söylenmişti.
От.
Her blok için farklı bir otobüs olacaktı.
Ну, ми вийшли, наверное, часа на чотири. Вийшли, десь чотирьох часов почали вивозити двадцять сьомого.
Sanırım saat dört civarı dışarı çıktık. Saat dörtte yirmi yedinci bloktakileri almaya başladılar.
Ми на чотири часа повиходили. Знаєте, Таке настроєння, ніхто навіть не думав, що щось тут серйозне або ще що-небудь.
Ama kimse ciddi bir şey olduğunu tahmin etmiyordu. Bazı insanlar yanlarına sadece bir şişe almıştı.
Бутилку з собою <laughs> брав. От.
Bu, birçok kişinin kasabalarını son görüşleri olmuştu. Bazılarının sağlığı onarılamaz şekilde zarar görmüştü.
Уже багато моїх і знайомих, і друзів немає. І всім констатують сердечний приступ, сердечний приступ.
Arkadaşlarımın ve yakın olduğum kişilerin çoğu artık yok. Hepsine de aynı teşhis kondu.
А я Богові дякую, що я жива, що я здорова.
Kalp krizi.
Ну, не зовсім, звичайно, здорова, але все одно живу.
Hayatta ve sağlıklı olduğum için Tanrı'ya şükrediyorum.
А вже багатьох немає моїх знайомих.
Elbette tam olarak sağlıklı değilim ama hala hayattayım. Ancak dostlarım ve ailemin çoğu Tanrı dilerse hayatta kalacağız.
А так, дасть Бог, будемо жити.
Bugün şehrin eski görkeminden hiç iz yok.
Ну, це наша головна площа. Тут у нас такі красиві-красиві рози були, і їх дуже берегли.
Burası ana meydanımız. Eskiden burada çok güzel güller yetişirdi ve onlara çok iyi bakılırdı.
І не можна було їх зірвати. Якщо когось ловили, що зірвали рози, то по радіо на станції називали фамілію, де він працює.
Toplamak yasaktı. Eğer toplarken yakalanırsanız isminiz hem burada hem de enerji santralinde anons ettirilirdi.
В общем, таким образом наказували, щоб людям було стидно.
Sizi utandırarak cezalandırırlardı.
І старалися так, щоб ніхто, ну, не зірвати, щоб ніхто, по крайней мере, щоб ніхто його не поймав.
O yüzden insanlar çiçeklere dokunmazdı. Ya da bunu görünmeden yaparlardı.
От. Ну, в основному так. Оце у нас був Бродвей.
Burası da Broadway'imiz.
Основне вечорами.
Geceleri tek bir bank bile boş kalmazdı.
Тут ні одної скамеечки не було свободної. Кругом парочки сиділи, кругом компанії сиділи.
Her yerde oturan çiftler ve gruplar olurdu. Nereye gidelim dediğimizde Broadway derdik.
Ой, а що там казати, як...
Gidip Broadway'de oturalım.
Куди підемо? На Бродвей.
Broadway'de buluşalım.
На Бродвеї будемо зупинятися.
Nereye gitti?
На Бродвеї зустрічаємось.
Onu Broadway'de bulabilirsin.
Куди він пішов? А на Бродвеї шукай його.
Neden böyle dediğimizi bilmiyorum.
Не знаю, що так назвали.
Sanırım hoşumuza gidiyordu. Broadway.
Понравилось, мабуть, Бродвей і все.
Çernobil enerji santralindeki patlamanın tam etkisini ölçmek çok zor. Reaktörden çıkan radyoaktif maddeler her yere eşit yayılmamış ve insanlar patlamaya farklı tepkiler vermişti. Çernobil santrallerini çevreleyen otuz kilometre çapında bir alana giriş yasaklandı. Ama patlamadan sonra tahliye edilenlerden bazıları geri döndü.
Я ніде не живу. Я тільки в Чорнобилі. З першого дня
Hiçbir yere gitmedim. Her zaman Çernobil'deydim. bin dokuz yüz seksen yedinin başından beri buradayım. Ben, karım ve kayınvalidem için yalnızca tek bir oda vermişlerdi.
Так я прийшов додому.
Nerede yaşayacaktım? O yüzden ben de eve döndüm. Yasak olduğunu söylediler.
Ama ben yine de geldim.
І давай на мене громи молнія.
Sonra polis geldi. Gelip fırtına estirdiler ve sizi tahliye edeceğiz, evi yıkıp sizi götüreceğiz dediler.
Ми тебе виселимо, хату зруйнуємо, а тебе вивеземо. Мене, кажу, дві гранати є. Я був шість лет, кажу, міньором
Sonra ben de iznim var, her şeyim var. Eğer bunu yaparsanız iki tane de el bombam var dedim.
во флоті. Подід, хай бульдозерист під'їде, кину гранату.
Altı yıl boyunca askerlik yaptığımı da söyledim. Eğer buldozer gelirse bir bombayı ona atarım.
Я його зорву. А тебе,
Sizi havaya uçururum.
начальника, кажу, я й в кабінеті найду.
Ve sana gelince de patron, ofisini bulurum.
Все одно гранату кину. Я й тебе подорву.
Diğer bombayı da oraya atarım.
Ну, з хати я нікуди не пойду.
Seni de havaya uçururum. Ama hiçbir yere gitmiyorum, hiçbir yere dedim.
Нікуди.
Ivan o zamandan beri burada yaşıyor ve sağlığının mükemmel olduğu konusunda ısrar ediyor.
Картошка родить, все на світі родить. Для себе хватає.
Patates yetişiyor.
І квасоля,
Her şey yetişiyor.
і помідор, і огурець.
Kendimize yetecek kadar bezelye, domates, salatalık ve diğer her şeyi yetiştiriyorum.
Все родить. Руки надо.
Sadece ellerinize ihtiyacınız var.
Diğerleri, özellikle temizlik görevinde çalışanlar o kadar da şanslı değillerdi. Eski itfaiyeci Vladimir Prishpa hastalıklarla boğuşuyor.
Дає е, таких врачів, які я переніс.
Tanrı ruhumuzla ilgilenirken bedenlerimizle ilgilenmeleri için bize doktorları vermiş.
Я переніс три операції. Рак бронхов, рак легкого.
Üç ameliyat geçirdim.
І третю операцію було після другої операції, остановка серця, оборвався тромб.
Solunum borusu kanseri ve akciğer kanseri için. Üçüncü ameliyatım da ikincisine bağlı olarak kalbimin durması yüzündendi.
І, і перед входом у серце тромб.
Kan pıhtısını temizleyip kalbimin girişine stent taktılar.
І там ставили стент.
Pripyat'ta yaşayanlardan biri olan Larisa Kapşuk'un babası, radyasyon bulaşmış atıkların getirildiği çöplükte çalışıyormuş. Orada beş yıl çalıştıktan sonra ölmüş.
Общі заболівання у нього поставили.
Ona soğuk algınlığı teşhisi koydular.
Всім ставили. Тоді ж не можна було говорити конкретно, що це іменно від радіації, що це...
Herkes aynı durumdaydı. Bunun radyasyonla ilgili olduğunu söylememiz yasaktı.
Ні, у нього є связь. Уже він коли болів, то зробили йому болезнь, ну, зв'язали його болезнь, от, з ліквідації аварії.
Ama onun durumu da kazayla ilişkiliydi. Hastalandığı zaman bunun temizlik işlemiyle bağlantılı olduğunu söylediler.
А вже коли помер, то після смерті мама обратилася в цей самий інститут, де йому робили связь.
Babam öldüğünde annem böyle bir bağlantıdan söz eden kuruma gitti ve ölümünün temizlik operasyonuna katılmasının bir sonucu olduğunu belirttiler.
От, і там вже в інституті ця комісія вже зв'язала його смерть з ліквідацією на аварії, від аварії.
Kazadan sonra çocuklar arasında tiroid kanseri vakaları arttı. bin dokuz yüz doksanların ortasında Güney Belarus'un bazı bölgelerinde tiroid kanseri oranı normalden yüz kat daha artmıştı. Çocuklar radyoaktif serpintilere karşı daha savunmasızdı.
Ну, вну, внука у меня четыре внук. Три девочки и мальчик.
У меньшей дочери, когда родилась, в роддоме прозевали, оказалось порок сердца у нее.
Dört torunum var. Üç kız ve bir erkek. En küçük kız doğduğunda bir kalp sorunu olduğunu anlamadılar.
Вот она сейчас не может движения резкие делать, это устает ребенок.
Şimdi hızlı hareket edemiyor ve çok çabuk yoruluyor.
Он со школы приходит, она как полумертвая.
Okuldan eve geldiğinde yarı ölü gibi oluyor.
Под наблюдением стоят на учете в радиологическом центре все.
Bütün çocuklarım ve torunlarım radyoloji kliniğinde gözlem altında.
И дети, и, и мои дети, и внуки.
Sağlıkları çok iyi değil.
Здоровье не ахти.
Günümüzde Çernobil'deki patlamanın en çok kabul gören açıklaması operatör hatası. Ama bir işçiyi suçlamak Sovyetler Birliği'nde kabul edilebilir bir şey değildi ve hükümettekiler de sorumluluğu almadılar. Yerine santralin yönetimi suçlandı. Altı kişi hapse mahkum edildi. Santral müdürü Burhayanov hapiste beş yıl kaldı.
Но я думаю, что причина аварии, хотя это много писалось, много говорилось об этом, но мне так кажется, все-таки причина в самом реакторе.
Bence kazanın nedeni reaktörün kendisiydi ve bu birçok tartışmada dile getirildi.
Реактор был недоработан.
Reaktör hatalıydı. Benim fikrim bu.
Это мое такое мнение. И многие специалисты, многие специалисты также склоняются к тому, что виноват сам реактор.
Birçok uzman da reaktörün suçlanması gerektiği fikrine vardı. Elbette onlar başta ben olmak üzere altı çalışanı suçladılar.
Конечно, там обвинили персонала, в том числе, допустим, нас шесть человек и меня как первого руководителя.
Orada hiç çalışan olmasaydı ya da bir enerji santrali olmasaydı hiçbir şey olmayacaktı.
Я понимаю, если бы не было персонала, станция бы не работала, ничего бы не случилось. Но раз станция работала, что-то случилось, в любом случае персонал будет виноват.
Ama santral yapılıp çalışmaya başladıktan sonra ne olursa olsun suçlanan kişiler çalışanlardır.
А за персонал отвечает первый руководитель.
Personelin sorumlusu olarak da başta ben geliyorum.
Я как директор.
В верхах понимали, что вина, собственно, не операторов, а проектантов, в частности.
Aslında hepsi suçlanması gereken kişilerin operatörler değil tasarımcılar olduğunu biliyordu.
Но проектанты проектировали реактор, исходя из советских реалий.
Ama tasarımcılar reaktörü Sovyet tarzında tasarlamışlardı. Ve Sovyet tarzı güvenlikten kısmak anlamına gelse bile her şeyin mümkün olan en ucuzunu kullanmaktır.
А советские реалии — это пусть будет дешевле, даже если в ущерб безопасности. То есть экономически
Bu bir ekonomi sorunuydu.
Ukrayna ve Belarus, Çernobil'de yaşanan kazanın bedelini çok ağır ödedi ve hala ödemeye devam ediyor. Ama bundan çok daha kötüsü de olabilirdi.
Если бы Припять с северной стороны от станции был, а это пошло на юг.
Eğer Pripyat enerji santralinin kuzeyinde olsaydı ve kaza gerçekleştiğinde rüzgar Pripyat'a doğru esseydi, o gün elli iki bin nüfusun elli iki bini de ölürdü.
Если, если бы вот это вот дунуло на Припять, это пятьдесят две тысячи населения в Припяти в то время, в восемьдесят шестом году было, это восемьдесят шесть тысяч трупов было бы. Мы садимся в машину, едем, мы всегда рискуем. Нет нулевого риска.
Arabaya bindiğimizde gönüllü olarak bir risk alıyoruz.
Нет, другое дело, что мы сели в машину и поехали. Это добровольный риск, а население, которое живет возле атомной станции, риск далеко не всегда добровольный.
Atom enerji santraline yakın bir yerde yaşayan insanlar riski gönüllü bir şekilde almıyor.
Это большая разница рисков.
Bu zoraki bir risk. Aralarında büyük bir fark var.
Ну, <coughs> таковы правила существования цивилизации нашей научно-технической.
Ama bu bizim bilim ve teknolojiye sürüklenmiş toplumumuzun yaşam kuralı.
Dünya enerji ihtiyaçlarını karşılamak için nükleer seçeneğini kucaklasa da Çernobil nelerin yanlış gidebileceği konusunda bir hatırlatma olmalıdır.